Tonguç Akademi'den hepinize merhaba çocuklar. Bugün Milli Birlik ve Beraberliğimiz farklı kültürler konusunu öğreneceğiz. Hazırsanız dersimize başlıyoruz. İlk olarak Nisan programına bakalım. Bu konuyu 25 Nisan'da öğreniyoruz ve konumuza giriş yapalım. Milli birlik ve beraberlik, vatan içinde bir olay yaşandığında birlikte hareket etmek demektir. Kurtuluş Savaşı milli birlik ve beraberliğin en önemli örneğidir. Ailemizi düşünelim çocuklar. Bir sıkıntı, bir sorun olduğunda, hastalık olduğunda aile bireyleri ne yapıyor? Birlikte hareket ediyor. Bu sıkıntıyı, bu sorunu birlikte çözmeye çalışıyor. Peki bir sevinç olduğunda, mesela doğum günlerinizde, bir kutlama olduğunda, bir ödül kazandığınızda sevincinizi ailenizle birlikte yaşıyorsunuz. Bizler de halk olarak, millet olarak bu ülkede yaşayan kocaman bir aileyiz. Sıkıntılarımızı, sorunlarımızı, sevinçlerimizi birlik olarak yaşıyoruz çocuklar. Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde yapılan Kurtuluş Savaşı'nda Türk halkı yiyeceğini, giyeceğini orduya vermiştir. Yardımlaşmıştır çocuklar. Kadın, erkek, çocuk, yaşlı, tüm bireyler kurtuluş mücadelesinde birlikte hareket etmiştir. Evlerinde olan yiyecekleri orduya, askere vermişler çocuklar. Burada çok güzel bir yardımlaşma, birlik, beraberlik örneği görüyoruz. Milli ve dini bayramlar toplumları bir araya getirir. Birlik içinde, beraberlik içinde tutar. Peki milli bayramlar neler? Dini bayramlar neler? Bunlara bakacağız ve bu ikisini karıştırmıyoruz çocuklar. Sorularda karşımıza çıkıyor çünkü. Milli bayramlar coşkuyla, sevinçle, törenlerle kutladığımız özel günlerdir. Bu özel günlerde çok önemli olaylar yaşandığı için biz bayram olarak kutluyoruz. İlkine bakalım. Cumhuriyet Bayramı ne zaman kutluyoruz? 29 Ekim tarihinde. Cumhuriyet ilan edildiği için sevinçle kutluyoruz. Okullarımızı süslüyoruz, sınıflarımızı süslüyoruz, törenler yapıyoruz çocuklar. Millet olarak, halk olarak birliğimizi, beraberliğimizi hatırlamış, pekiştirmiş oluyoruz. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Çocuklar Nisan ayındayız ve 23 Nisan'ı çoktan kutladınız sizler. Atatürk Büyük Millet Meclisi açıldığında çocuklara bayram olarak hediye etmiştir. Hem ülkemiz çocuklarına hem de tüm dünya çocuklarına coşkuyla, sevinçle kutladınız bayramınızı. 30 Ağustos tarihinde Büyük Taarruz, Başkomutanlık ve Meydan Muharebesi yapıldı ve zaferle sonuçlandı. Biz bugünü bayram olarak kutluyoruz.
19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı. Çocuklar, 19 Mayıs'ta hangi önemli olay gerçekleşti? Atatürk Samsun'a gidip kurtuluş mücadelesini başlattı ve bugünü gençlere bayram olarak armağan etti. O yüzden bugünü bayram olarak kutluyoruz. Peki dini bayramlarımıza bakalım. Dini açıdan önemli sayılan iki tane bayramımız var. Bunlardan biri Ramazan Bayramı. Şu an bizler Ramazan ayındayız. Yani oruçlarımızı tutuyoruz, iftarlarımızı, sahurlarımızı yapıyoruz çocuklar. İhtiyaç sahipleriyle paylaşımlarda bulunuyoruz. Bu insanların yanında oluyoruz. Maddi manevi destek oluyoruz. Ramazan Bayramı'nda da akrabalarımızla, sevdiklerimizle bir araya geliyoruz. Ve bugünü bayram olarak kutluyoruz çocuklar. Ve Kurban Bayramı. Bugün kurbanlar kesiliyor, ihtiyaç sahiplerine yardım ediliyor, paylaşımda bulunuyor. Bugün de bayram olarak kutlanıyor çocuklar. Peki başka hangi günlerde biz bir araya geliyoruz ve milli birlik beraberliğimizi hatırlıyoruz? Düğün, doğum günü gibi neşeli ve cenaze gibi üzücü günlerde toplumca milli birlik ve beraberlik yaşanır. Bugün kimin doğum günü çocuklar? Kimin doğum günü ise buradan mutlu yıllar diliyoruz çocuklar. Arkadaşlarımızın, sevdiklerimizin, akrabalarımızın özel günlerinde yanında oluyoruz. Maddi, manevi destek oluyoruz onlara ve bu günler de bizi bir araya getiriyor. Yardımlaşıyoruz. Başka hangi günlerde birlik beraberliğimizi hissediyoruz? Ülkemizde yaşanan doğal afetlerde milli birlik ve beraberlik içinde hareket ediyoruz. Deprem olduğunda, sel olduğunda, herhangi bir afet yaşandığında afeti yaşayan insanlar değil, ülkemizin dört bir tarafından o şehirde yaşayan insanlara destekler gönderiliyor. Maddi, manevi destekte bulunuyoruz. Birbirimizin yanında oluyoruz. Paylaşıyoruz üzüntümüzü, sıkıntımızı. Kötü durumda olanlara yardım ediyoruz çocuklar. Millet olmak bunu gerektirir. Halkımız milli birlik ve beraberliğin en son örneğini 15 Temmuz 2016 tarihinde göstermiştir. Bu tarihte millete karşı bir darbe girişimi gerçekleştirilmiş. Ancak millet destan yazarak bu girişimi engellemeyi başarmıştır. Bir ulus sımsıkı birbirine bağlı olmayı bildikçe yeryüzünde onu dağıtabilecek hiçbir güç düşünülemez. Çocuklar, burada da çok güzel bir resim görüyoruz değil mi? Cumhuriyeti biz böyle kazandık.
Bizim atalarımız, dedelerimiz, nenelerimiz bu savaşta büyük fedakarlıklar gösterip Cumhuriyeti paylaşarak, yardımlaşarak, el birliğiyle, birlikten kuvvet doğarak demiş ve bu savaşı kazanmıştır. Atatürk'ün bu sözü de birlik olmayı çok güzel bir şekilde anlatıyor çocuklar. Peki farklı kültürler konusuna giriş yapıyoruz. Birlikte huzur içinde yaşamanın sırlarından biri hoşgörü ve farklılıklara saygıdır. Peki hoşgörü ne demek çocuklar? Karşımızdaki insanları olduğu gibi kabul etmek, kıyafeti, inancı, dili ne olursa olsun, eğer bu insan çevresine zarar vermeyen bir insansa olduğu gibi kabul ediyoruz, hoşgörüyle karşılıyoruz. Farklılıklara saygı duymalıyız. Fiziksel olarak birbirimizden farklıyız. Kişisel olarak, yetenek olarak, beceriler olarak birbirimizden farklı farklı özelliklere sahibiz. Ve saygı duyarsak eğer o toplumda huzur olur, barış olur çocuklar. Zorunlu olarak ülkemize göç eden kişiler var. Savaştan gelip ülkemize yerleşen insanlar var. Onların barınma, beslenme, eğitim, sağlık alanlarındaki ihtiyaçları devletimiz tarafından desteklenmektedir. Ülkemize göç eden farklı kültürlerdeki insanlara karşı nasıl davranacağız? Şöyle düşünelim, Tonguç evinize misafir olsa ona nasıl davranırsınız çocuklar? İhtiyaçlarını karşılarsınız, değil mi? Açsa karnını doyurursunuz. Çayını yaparsınız, beraber oturup hoş sohbette bulunursunuz. İşte ülkemize gelen insanlara karşı da misafirperver davranacağız. Onların farklılıklarına hoşgörüyle yaklaşacağız. Paylaşımcı olacağız, anlayışlı olacağız çocuklar. Şimdi sorularımıza geçiyoruz. Aşağıdakilerden hangisi milli bayramlarımızdan değildir? Bayramlarımız ikiye ayrılıyordu. Hatırlayalım. Milli ve dini bayramlarımız. Cumhuriyet Bayramı, milli bayramımız. Çocuk Bayramı, sizlerin bayramı. 23 Nisan milli bayramımız. Ramazan Bayramı, oruç ayından sonra bayram olarak kutladığımız 3 gün. Bu yüzden dini bayramdır ve cevabımız C seçeneği. Diğer soruya bakalım. Milli birlik ve beraberliğin olduğu toplumda hangisi vardır? Birlikte hareket eden toplumlarda kıskançlık yoktur çocuklar. Yardımlaşma vardır. Birlikte hareket etmek vardır. Nefret yoktur çocuklar. Cevap B seçeneği. Böylelikle bugünkü çalışmamızın sonuna geldik. Nisan programımıza tekrar bakıyoruz çocuklar. 25 Nisan'da 0'dan 3'e Tüm Dersler kitabında 246-247. sayfaları yapıyoruz ve Zoru Bankası'nda Test 23'ü çözüyoruz çocuklar. Şimdi ödüllü sorumuza geçebiliriz. Sorunun cevaplarını yorumlara yazın mutlaka. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın çocuklar.